Merhabalar, size müzikte kanon ne demek şimdi onu anlatacağım. Şimdi 2500 yıl önce eski Yunan dilinde kanon yasa demek, yani kural demek. Özel bir teknikle beslenen çok sesli bir müziğin parçasıdır kanon. Kanon en az iki sesli olmalıdır. Buna iki girişli kanon ya da ikili kanon denir. İkili kanon iki kişi ile ya da iki küme ile ard arda başlanarak birlikte seslenilir. Buna kanon yapmak denir. Şimdi ben örneğin bir tane eser var. Onu size kendi başıma anlatmaya çalışacağım. Şöyle, birinci yazan bölüm vardır. Orada şöyle başlar kanon. Mi, mi, fa, fa, sol, sus. Mi, mi, re, re, do, sus. Normalde bakın size hemen şurayı göstereyim. Şurada mi, mi, fa, fa, sol dediğinde ikinci grup buradan yeniden başlar. Ama birinci grup buradan kaldığı yerden devam eder. Hoşça kalın.